Naber aşkım?
Aşkla baktım.
Aşkla baktım. Wow wow. Aşkla baktım. Naber aşkım? Naber aşkım? Aşkla baktım. Aşkla baktım. Ooo, naber aşkım? Sana ben bu gecede aşkla baktım. Senin gözlerin çekiyor beni, içine içine çekiyor beni. Senin gözlerin çekiyor beni, içine içine çekiyor beni. Senin gözlerin çekiyor beni, içine içine çekiyor beni. Cumartesi ve sıcak yaz akşamları, yanık yüzün ve de senin düz saçların. Olmasın bana bu son bakışın, kalbimi çaldın tam bir hırsızsın. Wow, şezlongta yan yana bakıyoruz yıldızlara. Benimle birlikte hadi bir gelecek kursana. Azrail bile gelmeden bir kere gözükür. Sen bana bir kere bile gözükmedin baksana. Ooo, naber aşkım? Sana ben bu gecede aşkla baktım. Senin gözlerin çekiyor beni, içine içine çekiyor beni. Senin gözlerin çekiyor beni, içine içine çekiyor beni. Senin gözlerin çekiyor beni, içine içine çekiyor beni.
Gözlerim güneşte, kalbim sende yanar. Yaz gecesi ritmiyle aşk beni sarar. Deniz kenarı, ellerin elimde kalsın. Bu beatle kalbim hep sana çalsın. Lisede bir koridorda gördüm seni. İçimden dedim bu kız sanki bir peri. Ettin kızım sen beni tam bir deli. Seviyormuşum harbiden ben seni deli. Deli.
Naber aşkım? Sana ben bu gecede aşkla baktım. Senin gözlerin çekiyor beni, içine içine çekiyor beni.
Ooo, naber aşkım, sana ben bu gecede aşkla baktım. Senin gözlerin çekiyor beni, içine içine çekiyor beni.